Zamanın bildiğimiz anlamda var olmasından çok önce insan ruhunun yaratıcısıyla yüzleştiği ve onu tanımayı reddettiği bir an vardı. Ateş onu kırmadı, ceza onu eğmedi, cehennem bile gururunu incitmeye yetmedi. Ama bir şey vardı, egoyu diz çöktürüp sen benim Rabbimsin diye fısıldatabilecek sessiz ve korkunç bir silah. Ve bu aynı silah önümüzdeki otuz gün boyunca elinize verilen sırdır. Derin bir nefes alın çünkü ruhunuzun hikayesi şimdi başlıyor. Modernliğin tozunun bizden saklamaya çalıştığı ancak bugün hissettiklerinizi tam olarak açıklayan eski bir hikaye var. Bu bir yüzleşme hikayesidir. Ordular arasında bir savaş değil, yaratıcı ile en karmaşık yaratımı olan ruhunuz, nefsiniz arasında bir konuşma. Bilgeler der ki, Allah ruhu yarattıktan kısa bir süre sonra ona tek bir soru sordu. Basit bir soru ama tüm evrenin ağırlığını taşıyan bir soru. Ben kimim ve sen kimsin? Sahneyi hayal edin. Varoluş öncesi dönemin mutlak sessizliği. Yeni yaratılan ruh, ilahi olanın enginliğine baktı ve eğilmek yerine, saygıyla titremek yerine dimdik durdu. Hiç tereddüt yoktu. Dağları yerle bir edecek bir kibirle cevap verdi. Sen sensin ve ben de benim. Bu ifadede tehlikeyi görüyor musunuz? Ben benim. Orada bir bağımsızlık ilanı vardı. Kendi kendine var olma iddiası. Sana ihtiyacım yok. Ben kendi kendime yeterliyim. Bu cüretkarlık yüzünden ruh ateşe atıldı. Sadece fiziksel alevleri hayal etmeyin. Azap ateşini, yalnızlık ateşini, tam bir ayrılık ateşini hayal edin. Zaman geçti, yıllar, yüzyıllar, belki de ilahi hesaplamada bin yıllar ve sonra ses tekrar yankılandı. Ben kimim ve sen kimsin? Ruh alevlerden çıktı. Yandı mı? Evet. Yok edildi mi? Belki ama aşağılandı mı? Hayır. Tekrar baktı ve aynı inatçı kararlılıkla şöyle dedi. Sen sen olarak kalacaksın. Ben de ben olarak kalacağım. Ceza işe yaramadı. Acı işe yaramadı. Ateş, ego dediğimiz buzdağını eritemedi. Neden? Çünkü ego genellikle kendi direncinden beslenir. Bunun üstesinden gelebilirim, ben güçlüyüm demeyi sever. Ama sonra strateji değişti. Allah artık ateş kullanmadı. Bu sefer rızkı geri çekti, kıtlığı getirdi. Ruh yoksunluk içinde bırakıldı, güç kayboldu. Çelikten yapılmış gibi görünen gurur paslanmaya başladı. Özgüven gelgitin yükseldiği bir kum kalesi gibi yıkıldı.
Ben, benim diye haykıran şey birdenbire küçük, kırılgan, bağımlı hissetti. Ve ilahi ses üçüncü kez sorduğunda ben kimim ve sen kimsin? Cevap farklıydı. Ruhun sesi titredi. Artık meydan okuma yoktu. Sadece teslimiyet vardı. Fısıldadı, sen benim Rabbimsin, rızık verenimsin ve ben, ben senin güçsüz ve muhtaç kulunum. Bu bize bugün, şimdi iki bin yirmi altıda ne öğretiyor? Egolarımızın tiranlığını kırabilecek tek bir güç var. Gönüllü açlık. Oruç, Tanrı'dan bir ceza değil, alçak gönüllülüğümüze açılan tek anahtardır. Ateş yakar ama eğitmez. Açlık ise bizi doğru yere koyar. Ve işte tam da bu yüzden buradayız. İçimizdeki firavunları devirmek. Şimdi bu hikayeyi oturma odanıza, mutfağınıza taşıyın. Belki de şöyle düşünüyorsunuz. Ama ben o ilk ruh gibi kibirli değilim. Ben iyi bir insanım. Öyle misiniz? Her birimizin içinde farkında olmadan küçük sessiz diktatörler yaşıyor. Küçük firavunlar, küçük nimrotlar. Normal rutininizi düşünün. Tatlı bir şeyler yemek istiyor musunuz? Yiyorsunuz. Susadınız mı? İçersiniz. Beş dakika daha uyumak mı istiyorsunuz? Uyursunuz. Bir şey mi almak istiyorsunuz? Tıklarsınız ve alırsınız. Nefsiniz, egonuz tahtta oturup emirler vermeye alışmıştır. Ve bedeniniz itaatkar bir hizmetkar gibi her isteğinizi yerine getirmek için acele eder. Şimdi istiyorum, bunu hak ediyorum, buna ihtiyacım var. Egonuza istediği her şeyi verdiğinizde büyür. Kendi hayatının tanrısı olduğuna inanan şımarık bir canavara dönüşür. Hizmetkar olduğunu unutur ve efendi olduğuna inanmaya başlar. Ve sonra Ramazan gelir. Ve on bir ay sonra ilk kez tahtlar titremeye başlar. Şu sahneyi hayal edin. Uyanıyorsunuz, bedeniniz kahve için çığlık atıyor, mideniz ekmek için yalvarıyor, kuru boğazınız su istiyor. Cebinizde şehrin en iyi yemeğini alacak paranız var, buzdolabınız dolu. Yemek yemenizi engelleyen fiziksel bir engel yok. Kimse sizi izlemiyor, kapı kapalı. Ama yemiyorsunuz, içki içmiyorsunuz. İçinizdeki firavun haykırıyor, ben istiyorum. Ve siz yeni bulduğunuz manevi bir sakinlikle cevap veriyorsunuz. Hayır. Neden? Çünkü gerçek kralın emri henüz gelmedi. Bunun içinizde yarattığı devrimi fark ediyor musunuz? Birdenbire gerçek sahibin kim olduğunu hatırlıyorsunuz. Yemeğe bakıyorsunuz ve anlıyorsunuz, bu benim değil, bu Tanrı'dan bir hediye. Ve eğer o şimdi değil dediyse bu hayır demektir.
Ramazan bu içsel diktatörü devirir. Bize kaynaklara sahip olmanın, para, yiyecek, sağlık mutlak bir otorite vermediğini öğretir. Biz sadece geçici vekilleriz. Her şeye sahip olsanız bile zayıflık içinde beklersiniz. Emiri ilahiyi, ilahi emri beklersiniz. Ve bu bekleyiş bir insanın yaşayabileceği en özgürleştirici eylemdir. Dürtülerinizin kölesi olmaktan çıkıp Allah'ın kulu olursunuz. Ve bana inanın, sadece kendilerine hayır diyebilenler gerçekten özgürdür. Bolluğun körlüğü ve yokluğun şifası. Ama bunu daha derinden inceleyelim. Bu yoksunluk neden bu kadar gerekli? Neden sadece normal bir şekilde yiyip içerek şükran duyamıyoruz? Çünkü insanlık bolluğun körlüğü adı verilen kronik bir hastalıktan muzdariptir. Biz garip yaratıklarız. Kulaklarımızla duyduklarımız için gözlerimizle kanıt ararız. Birisi ben cömertim derse hediyeyi görene kadar inanmayız. Yüce Allah şöyle buyuruyor: Ben Rahmanım, ben rızık verenim. Ve bunu her milisaniyede ispatlıyor. Şu anda ciğerlerinize giren hava, sizi oturduğunuz yerde tutan yer çekimi, musluklardan akan su. Ama işte sorun tekrar algıyı öldürür. Bir şey sürekli orada olduğunda göz ona alışır ve kalp duyarsızlaşır. Şık bir ofiste çalıştığınızı hayal edin. Koridorda ücretsiz içecek makinesi var. Kahve, su, meyve suyu sınırsız. Biri size bir bardak su ikram ediyor. Alıyorsunuz, belki de kişinin yüzüne bile bakmıyorsunuz. Mekanik bir teşekkür mırıldanıp tadını almadan içiyorsunuz. O suyun sizin için hiçbir değeri yok. Gününüzdeki sadece bir detay. Şimdi senaryoyu değiştirin. Kendinizi kavurucu bir çölün ortasına koyun. Güneş en tepede. Diliniz şişmiş, damağınıza yapışmış, boğazınız zımpara kağıdı gibi. Tek bir yudum su için sahip olduğunuz her şeyi, evinizi, arabanızı, kıyafetlerinizi verirdiniz. Eğer şu anda biri belirip size ofisten aldığınız aynı bardak suyu ikram etseydi, artık sadece su olmazdı, hayat olurdu, sıvı bir mucize olurdu. İçtiğinizde ağlardınız, size veren kişinin yüzünü asla unutmazdınız. Aynı su. Kimyasal bileşimi değişmedi. Değişen ne? Yokluk. Yokluğu deneyimlemediğimiz için varlığın tadını unutuyoruz. Hikayedeki kraliçe gibi yaşıyoruz. Halkın ekmeği olmadığını duyunca bırakın pasta yesinler demişti. Bu ifade sadece zulüm değil, yokluğu hiç hissetmemiş birinin cehaletidir. Ramazan bu körlüğün ilacıdır. Allah sonsuz hikmetiyle midenizin dükkanını kapatır, kapıyı kilitler ve aniden yokluk sayesinde bereket parlamaya başlar. O kuru hurma bir ziyafete dönüşür.
O sıcak su yudumu dünyanın en güzel içeceği olur. Oruç, aylarca yürümemiş birinin ilk adımı gibidir. Zayıf, titrek ama hissedildiği için inanılmaz derecede tatlıdır. Bu duraklama olmadan şükran sistemimiz arızalanır. Ve unutmayın, şükran ahiretin yakıtıdır. Şükran olmadan ibadet boştur. Ramazan eksikliği hissetmemizi sağlar ki sonunda her zaman orada olanı görebilelim. Göksel protokol, görünmezliğin atmosferi. Bu devrim bedeninizde ve zihninizde gerçekleşirken, gözlerimizin göremediği ama ruhumuzun hissedebildiği çok daha büyük bir şey üzerimizde gerçekleşiyor. Ramazan sadece dünyevi bir olay değildir. Göksel bir protokoldür. Şu anda göklerde kalbinizi umutla hızlandırması gereken konuşmalar oluyor. Kutsal kitaplar bize bu ayın ilk gecesinde Allah'ın en sadık generallerini çağırdığını söyler. Öncelikle cennet bahçelerinin koruyucu meleği Rızavan'ı çağırır. Sonsuza dek güzellik ve itaat içinde yaşayan Rızavan'a özel bir emir verilir. Hazırlanın, bahçeleri süsleyin, yolları güzel kokularla doldurun, tüm kapıları açın. Muhammed ümmeti oruç tutuyor. Rızavan ve maiyeti özel misafirlerin yolda olduğunu bilerek sevinçle çalışırlar. Kapılar sadece açılmaz, sonuna kadar açılır. Ardından emir cehennemin koruyucusu Malik'e gider. Emir hem sert hem de merhametlidir. Kapıları kapatın, uçurumu kilitleyin. Bu ay boyunca ateşin Muhammed ümmetinin oruç tutan üyelerine dokunmasını istemiyorum. İtaatkar Malik, azabın ateşinin önlenmesini sağlar. Bu kralların kralı tarafından emredilen manevi bir ateşkestir. Ve son olarak son emir vahiy başmeleği Cibril'e verilir. Yeryüzüne inin, asi iblisleri zincirleyin, kötülük fısıldayanları bağlayın. Kullarımı bana ibadet etmeleri için serbest bırakın. Bunun ne anlama geldiğini anlıyor musunuz? Manevi ortam temizlendi. Kötülüğün arka plandaki gürültüsü susturuldu. Ramazan ayında günah işleme isteği duyarsanız bilin ki bu istek dış etkilerden çok kendi bozulmuş egonuzdan kaynaklanmaktadır. Çünkü büyük düşmanlar hapsedilmiştir. Ayrıca gök ile yer arasında özel melekler yerleşmiş, gece gündüz şöyle haykırıyorlar. Tövbe eden var mı? Tövbeleri kabul edilecektir. Dileği olan var mı? Dileği verilecektir. Karanlıkta yalnız oruç tutmuyoruz. Kozmik bir olayın merkezindeyiz.
Evrenin tüm altyapısı bu ay sizin lehinize çalışıyor. Merhamet sadece hafif bir yağmur gibi yağmıyor, tropikal bir fırtına gibi yağıyor. Tek yapmanız gereken ıslanmak. Tek yapmanız gereken orada olmak. Sandak olarak masa ve bekleme disiplini. Şimdi göklerden tekrar yere, özellikle gün batımından önceki son birkaç dakikaya inelim. İftar sofrası kurulmuş. Şu sahneye bakın. Belki de İslam'ın en sessiz ve en güçlü dersi budur. Ekmek sıcak, su buz gibi, bardaktan damlalar akıyor. Yemek kokusu evi dolduruyor. Aile sofranın etrafına oturmuş ve kimse kıpırdamıyor. Çocuklar yemeğe bakıyor ama dokunmuyor. Yetişkinler konuşuyor ama elleri çekili. Normal bir ziyarette ev sahibinin yemeği ortaya koyup kimsenin yememesi nezaketsizlik olurdu. Ama burada ev sahibinin iradesinden daha üstün bir irade var. O anda derin bir teolojik gerçeği öğreniyorsunuz. Hiçbir şey kendi başına helal, izin verilen veya haram, yasaklanan değildir. Ekmek helaldir, su helaldir, temizdirler, iyidirler. Ama tam o anda size haramdırlar. Neden? Çünkü helal ve haram nesnelerin fiziksel özellikleri değildir. Allah'ın emrine dayalı tanımlamalardır. Eğer Allah yiyin dese domuz eti helal olurdu ama o bunu yasakladı. Eğer Allah yemeyin dese temiz su gün batımına kadar haram olur. Bu, Rububiyaya Allah'ın mutlak egemenliğini öğretir. Kurallar Allah'ı yönetmez, kurallar ondan gelir. O sofrada son saniyeleri beklerken ruhunuzun en önemli kasını çalıştırıyorsunuz. Sabrı. Şöyle düşünüyorsunuz. Eğer Allah'ın isteği üzerine hayatta kalmam için gerekli olan, bana ait olan, temiz olan bu su bardağına dokunmamayı başarabiliyorsam, o zaman alkole, yalanlara, haram paraya, benim için zehir olan şeylere de dokunmamayı başarabilirim. Helalını bilen, haramı da bilir. Ramazan yoğun bir eğitim kampıdır. Ruhun askeri eğitim kampıdır. Ve bu bekleyiş pasif değildir. Aktif bir ibadettir. Siz Allah'ın sofrasında bir misafirsiniz. Ve kibar bir misafir yemeğe saldırmaz, daveti bekler. Müezzinin sesi nihayet Allahu Ekber dediğinde ve ilk hurmayı ağzınıza götürdüğünüzde bu sadece yemek yemek değildir. Bu, zevke dönüşen bir itaat eylemidir. Yenilenmiş bir sözleşmenin imzalanmasıdır. Ben senin kulunum ve orucumu senin rızkınla açıyorum.
Sessiz ordu ve ruhların senkronizasyonu ama sofranızdaki bu sahne izole değildir. Ve işte burada güzellik ezici bir hal alır. Siz o bardak suyu ağzınıza götürürken milyonlarca, evet milyonlarca kardeş aynı hareketi, aynı saniyede, aynı niyetle yapıyor. Ramazan inanan kitlesini organize bir orduya dönüştürür. Normal günlerde dağılmış durumdayız. Siz öğlen yemeği yersiniz, komşunuz birde, arkadaşınız ikide. Herkes kendi temposunda, herkes kendi kabuğunda. Düzensiz bir kalabalığız ama Ramazan'da tek bir beden oluruz. Şafak vakti birlikte yemek yemeyi bırakırız. Akşam vakti birlikte yemek yemeye başlarız. Teravih namazında birlikte dururuz. Allah birliği sever. Kullarının hizalanmasını, omuz omuza, yürekten yüreğe olmasını sever. Doğayı düşünün. Çölde tek başına bir ağacın kökleri derin olabilir ama hayatta kalmak için mücadele eder. Yağmuru çekmez. Şimdi Karadeniz'deki çay tarlalarına veya büyük tropikal ormanlara bakın. Bitkiler tek tek kırılgandır ancak birbirlerine o kadar yakın, o kadar iç içe geçmişlerdir ki bir mikro iklim yaratırlar. Onları besleyen yağmuru çekerler. Allah'ın rahmeti de o yağmur gibidir. Birliğin üzerine iner. Tek başına dua ettiğinizde dua bireysel olarak analiz edilir. Kusurları var mı? Konsantrasyon eksikliği var mı? Belki de reddedilecek veya geciktirilecektir. Ama dua toplu olduğunda, Ramazan ordusu aynı anda ellerini kaldırdığında dinamik değişir. Bediüzzaman Said Nursi güçlü bir hakikat söylemiştir. Bir dua toplu kabul görmedikçe tam olarak kabul edilmez. Domates almak için pazara gittiğinizi düşünün. Bir veya iki tane alıyorsanız kusursuz, lekesiz olanları seçersiniz. Ama bir şirket tonlarca domates alıyorsa kamyonlarla gelirler. Tonların ortasında küçük, ezilmiş, kusurlu domatesler vardır. Ama bunlar toptan kabul edilir. Ramazan'da ibadetimiz toptandır. Belki namazınız zayıftır, belki orucunuzda kusurlar vardır. Ama siz kamyon yükünün ortasındasınız. Takva sahibi, temiz, samimi olanlarla birliktesiniz. Ve Allah cömertliğiyle şöyle buyurur: hepsini kabul ederim. Birlikte geldiler, hepsini birlikte affederim. Bugün bunu kalbinize fısıldayın. Rabbim, zayıf olabilirim ama onlarla birlikteyim. Bu ümmet için beni kabul et. Mülkiyet sınanı, imam ve gemiler hikayesi. Bu birlik aynı zamanda bizi yana bakmaya da zorlar. Ramazan, zengin ve fakir arasındaki görünmez duvarı yıkar. Yılın ilk defasında zenginler fakirin karnının ne hissettiğini teoriden değil, mide gurultusundan tam olarak anlarlar. Ancak gerçek sınav sadece açlığı hissetmek değil, sahip olmayı anlamaktır. Size hem bilgi devi hem de zengin bir tüccar olan Büyük İmam Ebu Hanife'nin bir öyküsünü anlatayım.
Bir gün camide ders verirken solgun ve nefes nefese bir haberci içeri koştu. İmamın kulağına fısıldadı. İmam korkunç. Gemiler tüm mallarıyla birlikte battı. Her şey kayboldu. Cami sessizliğe büründü. Herkes imama baktı. Gözlerini kapattı, elini kalbinin üzerine koydu, durakladı ve sakince şöyle dedi. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Haberci şaşkın bir şekilde ayrıldı. Dakikalar sonra gülümseyerek tekrar koşarak geri geldi. İmam, affedin beni, bir hata olmuş. Batan gemiler sizin değildi, yükünüz güvende. İmam gözlerini tekrar kapattı, elini kalbinin üzerine koydu, durakladı ve aynı sakinlikle şöyle dedi. Elhamdülillah. İnsanlar şaşırdı. İmam, kayıp içinde, kazanç içinde aynı şekilde Allah'a şükrettiniz mi? Ve cevabı Ramazan'ın bize öğretmeye çalıştığı sırrı içeriyor. Şöyle dedi, her şeyimi kaybettiğimi öğrendiğimde kalbimin üzüntüden sarsılıp sarsılmadığını kontrol ettim. Huzurluydu. Bu yüzden şükrettim. Her şeyimi geri kazandığımı öğrendiğimde kalbimin dünyevi sevinçle dolup taşmadığını kontrol ettim. Huzurlu kaldı, bu yüzden şükrettim. Gemiler denizdeydi, kalbinde değil. Ebu Hanife için dünya küçük bir köy dükkanı gibiydi ama ruhu ebedi bir çok uluslu şirketti. Küçük dükkan batarsa çok uluslu şirket devam eder. Ramazan kalplerimizi dengelemek için gelir. Sermayeniz nerede? Kahve bittiğinde, internet kesildiğinde veya konfor azaldığında panikliyorsanız, kalbiniz köy bakkalına bağlıdır. Oruç, dünyayı kalplerimizde değil, ellerimizde tutmayı öğretir. Bize şunu hatırlatır. Bu verildi, bu geri alınabilir ve ben yine de Allah'ın kuluyum. Nankör tavuğun ve gürültülü sessizliğin tehlikesi. Ama dikkat edin. Birçoğumuzun oruç tutarken bile düştüğü ince bir tuzak var. Bu, kime şükredeceğimizi bilmemenin tuzağıdır. Bir tavuk yetiştirdiğinizi hayal edin. En pahalı yemi alırsınız, güvenli bir kümes inşa edersiniz, her gün taze su verirsiniz. Ama her sabah tavuk yumurtladığında komşunun bahçesine koşar, yumurtayı oraya bırakır ve ona gıdaklar. Nasıl hissederdiniz? İhanete uğramış mı? Göz ardı edilmiş mi? Şöyle düşünürdünüz. O aptal tavuk onu kimin beslediğini bilmiyor. Biz insanlar çoğu zaman bu tavuk gibi davranırız. Allah bize şifa verir ama biz sadece doktora teşekkür ederiz. Allah bize para verir ama biz sadece patrona veya zekamıza teşekkür ederiz. Allah bize yiyecek verir ama biz havaya veya şansa teşekkür ederiz.
Sebepler, doktor, patron, yağmur sadece birer perdedir. Bunlar Allah'ın hediyeyi ulaştırdığı ellerdir. Ama şükran kaynağa yönelmelidir. Sebebe teşekkür edip yaratıcıyı unutursanız bu bir tür manevi körlüktür. Oruç bu perdeyi yırtar. Ramazan günü boyunca yiyeceğiniz sebep, ağzınız, sebep, sağlığınız vardır. Ama doymuyorsunuz. Bu, ekmeğin kendi başına besleyici olmadığını kanıtlar. Sadece Allah izin verdiğinde besleyici olur. Bunu anladığınızda şükranınız hak ettiği yeri bulur. Komşunuzun bahçesine yumurta bırakmayı bırakırsınız. Sadece dilinizle değil, ruhunuzla da elhamdülillah dersiniz. Ve bu berraklığa ulaşmak için sessizliğe ihtiyacımız var. Mide gürültülüdür, sürekli bağırır ve bağırırken kalp konuşamaz. Ramazan mideyi susturduğunda, sindirime giden kan akışını azalttığında ve onu beyne ve ruha yönlendirdiğinde derinlerden çekingen bir ses yükselmeye başlar. Bu vicdanınızın sesidir. Bu fıtratınızın, öz doğanızın sesidir. Bazen bu ses rahatsız edicidir. Günahlarınızı hatırlatır, kusurlarınızı gösterir. Bu yüzden birçok insan oruç sırasında sinirlenir. Bu açlık değil, kendilerini duymaktan korkmaktır. Ama bırakın o ses konuşsun. Bedenin sessizliği ruhun megafonudur. Bu boşluktan dizilerle, oyunlarla veya aşırı uykuyla kaçmayın. Boşluk, Tanrı'nın girdiği yerdir. Miras, masa temizlendiğinde kim kalır? Ve böylece sona geldik. Ramazan geçecek. Zamanın doğası budur. İftar davetleri sona erecek, cami ışıkları sönecek, kahvaltılar tekrar sabah sekize dönecek. Ama yılın geri kalanını rahatsız edecek ya da kutsayacak soru şu: şimdi kimsiniz? Eğer Ramazan sadece yemek saatlerinizi değiştirdiğiniz bir ay ise kaybettiniz, sadece aç kaldınız. Ve Tanrı sizin açlığınıza ihtiyaç duymaz. Ramazan takviminizi değiştirmek için gelmez, karakterinizi değiştirmek için gelir. Başardıklarınızı düşünün, irade gücü, içgüdüler tarafından yönlendirilen bir hayvan olmadığınızı kanıtladınız. Seçim yapan bir insansınız. Eğer ekmeği, ki helaldir, bıraktıysanız günahı da bırakabilirsiniz. Bilinç, burada misafir olduğunuzu, sahibi olmadığınızı öğrendiniz. Birlik, kendinizden daha büyük bir şeye ait olmanın gücünü hissettiniz. Gerçek şükran, suyun tadını çıkarmayı ve musluğa değil, verene şükretmeyi öğrendiniz. Ay değiştiğinde bu hazinelerin elinizden kayıp gitmesine izin vermeyin. Korkunç ve güzel bir söz vardır.
Ramazan, değerini bilmeyenlerden kaçmaya çalışır gibi parmaklarımızın arasından hızla kayıp gidiyor. Değerini bilmeyenlerden olmayın, o ışığa tutunun. Dünya sıkıca kavranacak bir şey değildir. Ne kadar sıkarsanız o kadar elinizden kayıp gider. Onu hafifçe, güvenle tutun, İmam Ebu Hanife gibi. Ramazan size bir iz bıraksın. Acı izi değil, sahiplenme izi. Şöyle diyen bir iz, bu kalp eğitildi, bu ruh uyandırıldı, bu kul Rabbini tanıyor. Allah bizi sadece ayı atlatanlardan değil, dönüşenlerden eylesin. Ramazan'ın sonu, gerçek benliğinizin başlangıcı olsun. Allah sizinle olsun. Ve bir sonraki yolculuğa kadar.